Benim ürünümü mü soruyorsunuz?
Evet.
Evet, kullanan arkadaşlarım var. Hatta benimle gelen...
Arkadaşlarım derken sen kullanmıyor musun?
Ben kendim de kullanıyorum.
Hah, onu soracaktım tam.
Tabii ki ben kendim... Zaten kendim kullanmak için yaptım ilk başta. Fikir buradan çıktı.
Güzel. Çok işe yarıyor mu?
Ya bence evet. <laughs> Bence harika.
Tamam. Kendinde denedim ve işe yarıyorsa tamam, o zaman sana güveniyoruz demek ki.
Ay çok teşekkür ederim.
Kullanacağız.
Görün günün. Görün.
Kendinde kullanıyorsa bunu yaratan birisi, yani bundan daha önemli bir delil olamaz zaten.
Evet. Tabii ki. E kendim formüle ettim, içinde neler olduğunu biliyorum. Zaten markettekileri beğenmediğim için ilk başta dedim, ben yaparım daha iyi ya dedim. Gittim yaptım.
Ne süpermiş, ne güzelmiş.
Biraz öyle oldu.
İnşallah bundan sonra başka şeyler de icat eder, bulur, çıkarırsın.
Ay inşallah. Bunun için çok çabalıyorum bu arada. Ve bu arada şeyde düzeltmek isterim. Mikroorganizmalar olmayabilir, bitkiler de olabilir. Bitkilerden esansiyel yağlar da, çıkarımlar da oluyor tabii ki.
Hı hı.
Burada spesifik olay zaten ekstraksiyon yapmak aslında. O yüzden önemli olan sizin işte mikroorganizmadır ya da marcandır ya da mantardır, önemli değil. Hepsinin içinde her şey var. Bu kesin ve net. Siz nasıl çıkartırsınız? Bu size ve bilginize bağlı birazcık. O yüzden orada e, kimya birazcık devreye giriyor. <laughs> Evet.
Güzel. Evet. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Kuralları biliyorsun.
Kuralları bildiğimi düşünüyorum.
Hatırlatırız.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor. iki bin lira değerindeki ilk soru geliyor. Hangisi marketlerin temizlik ürünleri reyonunda görülebilecek ürünlerdendir? A. Karton piyer havlusu. B. Duş kabini nevresimi. C. Cam bezi. D. Vantilatör bornozu.
Ee, C cam bezi son kararım.
Birisi vantilatör bornozunu icat etseydi görürdün. <laughs>
Ben de bir düşündüm o şık <laughs> acaba nedir diye. Neyse tamam.
beş bin lira değerindeki ikinci soru geliyor. Dağınık anlamına gelen deyim hangisidir? A. Krem brûlée gibi. B. Dana carpaccio gibi. C. Cordon bleu gibi. D. Pilav gibi.
D pilav gibi son kararım.
Üçüncü soru yedi bin beş yüz lira değerinde soru geliyor. İlk yardımda hayat kurtarma zincirini oluşturan dört halkadan birincisi hangisidir? A. Hastayı yere yatırmak. B. yüz on ikiye haber vermek. C. Hastanın başına toplanmak. D. Hastanın korkularını gidermek.
B yüz on ikiye haber vermek son kararım.
on bin lira değerindeki dördüncü sorumuz sesli bir soru. Önce ses gelecek, sonra soru. Müziğini dinlediğiniz türkünün adı nedir? A. Çalın davulları. B. Eklemedir koca konak. C. Vardar Ovası. D. Kesik Çayır.
Ee, ben seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Müziğini dinlediğiniz türkünün adı nedir? A. Çalın davulları. B. Eklemedir koca konak. C. Vardar Ovası. D. Kesik Çayır ve cevaplama süresi olan on saniye başladı. Seyircilerimiz yüzde kırk iki oranla A şıkkını işaretlemişler.
Ben de seyircilerimize güvenmeyi seçiyorum tabii ki. A çalın duvallı, davulları. A çalın davulları son kararım.
Bu son kararım olarak işaretlediğin A şıkkı Çalın Davulları türküsünün en önemli özelliklerinden bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk'ün en çok sevdiği türkülerin başında gelmesi.
Evet Nur, bu arada konuşamadık seninle konuşurken o bize anlattığın formülasyon içerisinde kaybolduk. Sana sormayı unuttuk kimle geldin diye.
Ben arkadaşımla geldim. Hülya adı kendisi. Ee, bu arada az önce verdiğiniz bilgi çok güzeldi. Onun için teşekkür etmek isterim öncelikle size.
Rica ederim.
Bunu bilmiyor olmak birazcık beni üzdü ama artık biliyorum.
Aklında kalsın.
Evet.
Hülya hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Tanıyalım seni biraz.
Ee, Hülya Sönmez, arkadaşız. Ona eşlik etmek için geldim. Destek olmak için. Burada olmak biraz heyecanlı.
Ne iş yapıyorsun?
Heyecanını paylaşmak için. Peyzaj mimarıyım. Ee, çalışıyoruz.
İzmir'de misin sen de?
İstanbul'dayım.
İstanbul'dasın. Kendinden bahset derken biraz onlardan bahsetmeni istemiştim ama galiba heyecandan dolayı sen öyle kaldın.
Ee,
Tamam. Peki. Teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Hoş geldin.
hoş bulduk.
Evet. Sırada yirmi bin lira değerindeki beşinci soru var. Soru geliyor. Hangisi bir ceket türü değildir? A. Jaket atay. B. Redingot. C. Makosen. D. Bolero.
C. Makosen son kararım.
Çünkü makosen ne?
Ayakkabı.
otuz bin lira değerindeki altıncı soruda sıra soru geliyor. Bir sayının yarısının çeyreğinin yarısı o sayının nesine eşittir? A. Yarısının çeyreğine. B. Çeyreğinin yarısına. C. Yarısının yarısına. D. Çeyreğinin çeyreğine.
Çeyreğinin... Oh, bir saniye. Bir yasın, bir sayının yarısının çeyreğinin yarısı.
Son yedi saniye. Son beş saniye. dört saniye.
Çeyreğinin çeyreği, D çeyreğinin çeyreğinin son kararım.
Son saniyede cevap verdi.
Evet. Biraz öyle oldu.
Neredeyse
Göreceğiz. Urala. <laughs> Biraz yavaş olabilirim böyle <laughs> konularda. Evet, tamam.
son an, son saniyeye kadar kullandın süreyi.
Aynen, gel. Biraz öyle oldu hakikaten.
Evet. Sırada elli bin lira değerindeki yedinci soru var. Bu bir baraj sorusu.
Adrenalin severiz ya.
Ve soru geliyor.